Ne? Ben okula gidiyorum, tamam mı?
Tamam kızım, ben tuvaletteyim. Sen git.
Tamam anneciğim. Öf, okula gideyim de bari. Şuradan kaykayımla giderim ben okula. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Ay nay, ay canım okulum benim ya. Öf, okulumu çok seviyorum. <laughs> Şöyle gidip bir ders çalışayım da. Öğretmenim merhaba.
Merhaba kızım. Bugünkü dersimiz müzik dersi. Hadi gel bakalım.
Geldim öğretmenim. Sizi takip ediyorum.
Sen burada önce hangi aleti çalmak istiyorsun?
Öğretmenim ben piyano çalmak istiyorum.
Piyano. Tamam, ben hemen şöyle üzerine otur. Ben de burada o zaman şöyle bir ben de şuradan bir şeylere bakacağım kızım ya. Burada iki tane resim dersi anlatmam lazım diğer çocuklara.
Tamam öğretmenim.
Evet çocuklar. Resim nasıl gidiyor resimleriniz? Bakalım bir resimlerinize. Gülen bir surat çizmişsin Ayşe'cim, mükemmel.
Evet.
Heh, geldim kızım. Çok güzel çalıyorsun. Ay. Ben de arkandan şöyle bir gitar çalayım.
Teşekkür ederim.
Bir dakika, neydi? Hangi şarkıydı? Ah, hatırladım.
Öğretmenim ben çaldım. <laughs> Öğretmenim bu çok zevkli. <laughs>
Tabii ki de çok zevkli olur. Müzik insanlara çok güzel bir şeyler yapar. Hadi bakalım, şimdi ise resim dersimize geçelim.
Tamam öğretmenim.
Burada istediğiniz bir resim çizeceksiniz. Ben de şöyle bir oturayım da.
Tamam öğretmenim.
İstediğin gibi olabilir. Ben de şuradan böyle bir size örnek olmak için, sana bir örnek olmak için böyle senin için böyle bir tane resim çizeyim.
<laughs> Öğretmenim bunu çok beğenecek kesin. <laughs> Evet şöyle yapayım.
Şöyle şöyle şöyle. Herhalde bunlar olsun.
Evet. Şimdi saçları aynı bana benzesin saçları da. Çünkü bu benim. <laughs> Evet ve böyle. Öğretmenim.
Evet kızım. Resmin bitti mi? Bakayım bir. Vay canına, çok güzel olmuş. Aynı sen. Sen de gerçekten resim yeteneğin var.
Çok teşekkür öğretmenim.
Evet, ben şimdi bakalım gel. Bir tuvalete gitmek istiyor musun? Tuvalete gitmek mi istersin yoksa bir tane daha etkinliğimiz var.
Öğretmenim ben acıktım, artık yemek yemek istiyorum da. Ben yemek.
Ne istersin buradan? Burada Burada para vermiyoruz. Burada çünkü her şey depoda da var. Yani buradaki her şey var yani. Para vermene gerek yok. Ne almak istiyorsan al buradan. İstersen kola ve pizza al.
Evet, ben kola ve pizza alacağım öğretmenim.
Ben de o zaman şuradaki yere bir gireyim. Çünkü sana özel bir şeyler hazırlayacağım.
Ben bunu yiyeyim de. Çok güzel. Oh, kolamı da içeyim.
En sevdiğin renk ne? Kırmızı mı mor mu? Hangi rengi seversin bu renk arasında?
Mor.
Tamam, bir dakika bekle beni kızım.
Tamam öğretmenim, sizi bekliyorum.
Şimdi benimle gel. Gözlerini kapatıp benimle gel.
Kapattım öğretmenim.
Gel bakalım. Bir dakika, elimden tut bakalım. Gel bakalım. Gel. Şimdi buradan aşağı in ve şuradaki sahneye çık.
Çıkayım öğretmenim.
İşte gördüğünüz gibi. Bak, sana özel yaptım bunu.
Ah,
Sen çünkü en güzel resim yapan öğrencilerimizden birisin. Biz ona özel böyle bir şey yapıyoruz.
çok teşekkür öğretmenim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ise kırmızı.
Öğretmenim çok güzel olmuş.
Hadi bakalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Şimdi kızım, tuvalete gitmek istiyor musun?
Yok öğretmenim, okul ne zaman bitecek?
Birkaç dakika falan daha kaldı. Yani sadece onun dışında bir etkinlik yapabilirsin.
Hı.
İstediğin bir derse girebilirsin. Burada istersen komik şeyler anlatabilirsin bana.
Yok öğretmenim, ben bir lavaboya gireyim.
Tamam, ben de o zaman şuradan bir piyanoyu çalayım.
Ah, çok rahatladım ya gerçekten. Ah, çok rahatladım ya. Çıkayım tuvaletten.
Evet kızım, artık okul bitti. Evine geri dönebilirsin.
Tamam öğretmenim. Görüşürüz. <laughs>
Aa, bu arada sana özel bir şey vermek istiyorum. Bekle. Sen bunu benden hediye olarak gör. Bu bizim için çok güzel bir şey. Ama ben sana şunu vereyim. Şunu sana takdim edeyim.
Öğretmenim gerçekten mi?
Al. Evde açarsın. Evde açarsın.
Çok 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 teşekkür ederim öğretmenim. Sizi çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz öğretmenim.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Melisa 30 pardon <laughs> 26 yaşında.
Hı hı.
Aşağı ineyim de ben. Günaydın anneciğim. Benim 2 dakika dışarı gitmem gerekiyor.
Bir işim var.
Tamam kızım ama yanına birazcık da para vereyim sana, bir dakika. Şöyle cebimde bir para olacak da.
Yok anne yok.
Olsun olsun. Al sen şu kredi kartını. Al sen şu kredi kartını. Al bakalım kızım.
Neyse çok sağ ol anne ya. Teşekkür ederim. Neyse ben bir dışarı çıkıyorum anneciğim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Tamam, istediğin şeyleri yap kızım.
Tamam anneciğim. Bir aşkım birazcık gezelim mi?
Tabii hayatım, nereye gidelim?
Sinemaya gidelim. <laughs>
Sinema. Tabii gel bakalım.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Kızım.
Kim tutar seni? Bas gaza. Hadi aşkım sinemaya. <laughs> En sevdiğim film.
Tamam. Bak ben şunu bir kilitleyeyim canım. Kimse bilmesin diye. Tamam.
Aşkım çikolata da alabilir miyiz?
Tabii ki hayatım, istediğini al.
<laughs> Çikolata alayım bir de patlamış mısır.
Ben şuradan bir ödeyeyim. Tamam.
Hadi girelim aşkım içeri.
Gel seninle şuradan. Bir dakika ama önce şuradan bir şeyler alalım. Aşkım bir gelir misin?
Geldim aşkım.
Aşkım sana bir hediyem var. Al.
Vay canına, gerçekten bana bu telefonu mu alacaksın? Telefonum vardı ama.
Evet, iPhone 12. Şöyle ödeyeyim.
Vay canına bak.
Benim kartım limitsiz. Benim kartım limitsiz.
Oha çok güzel. Aşkım çok teşekkür ederim.
Bak buradan da istediğin bir şey alabilirsin.
Yok şu an buradan istemiyorum.
Aslında buranın sahibi benim babam, biliyor musun canım?
Aa gerçekten mi? Hadi gel film izleyelim aşkım.
Evet. Evet gel bakalım ne izleyelim hayatım?
Şu saat buradakini.
Gel bunu izleyelim. Bunu
Evet bunu izleyelim. Bakayım. Ben şuraya oturacağım.
gel şöyle yanına oturayım ben de.
Gel aşkım sen. Oh vay canına.
Oh çok rahat.
Hop.
Sana bunu ikimize özel kurdum hayatım.
Gerçekten mi? Aşkım patlamış mısır aldım ben.
Evet babama söyledim. Ben de şöyle bir telefonuma bakayım. Aa, teşekkür ederim hayatım. Çok sağ ol.
Ha, bir şey diyeyim.
Çok güzel.
<laughs> Seni çok seviyorum.
Peki hayatım, ben kola almayı unutmuşum. Kola da alıp geliyorum.
Tamam aşkım seni çok seviyorum ya. <laughs>
Kendisini çok seviyorum hayatım.
Aa, aşkım en heyecanlı yeri.
Şuradan. Merhaba, bakar mısınız?
Koş koş.
Geliyorum, geliyorum.
En heyecanlı yeri.
Gel gel. Geldim.
Heh, gel aşkım.
Allah, yanlış yere oturdum. Ya neden yanlış yere oturdum?
Heh.
Al şöyle kolayı getirdim hayatım.
Aa, bak bak polislere bak. <laughs> Seni çok seviyorum ya.
Hayatım.
Aşkım beni eve bırakabilir misin ya?
Tamam hayatım, gel şöyle. Bin motora.
Bindim.
Gidelim.
Bindim aşkım.
Hayatım. Hayatım bak, benim aklımda çok güzel bir şey var.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Aşkım teşekkür ederim. Hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
<laughs> Görüşürüz aşkım. Şöyle eve gireyim, anahtarımı da çıktı. Bir. Ah, anne! Anne! İyi misin anne, ne oldu?
Kızım sana şunları söylüyorum. Bunlar sana son sözlerim olabilir. O çocuk çok iyi birine benziyor. O sana asla zarar vermez. Onunla istediğin her şeyi yapabilirsin. Evlenebilirsin de. Sana bırakıyorum bu işi.
Anne!
Artık bunlar sana son sözlerim.
Anne saçma sapan şeyler söyleme anne. İyi olacaksın anneciğim. <laughs> Anne. Hayır anne. Bunu bana yapamazsın. <laughs> Anne beni bırakıp gitmeseydin anneciğim. <laughs> Anne.
<laughs> Seninle daha tanışamamıştım. Ama çok güzel bir anne olduğunu biliyordum. Anneler melek gibi derler. Ve gerçekten de öylesin.
Aşkım ya. <laughs> 2 yıl sonra.
Elinde bebekle gel. Elinde bebek.
Bir. Ay şu çocuklara ve aileme de bir yemek hazırlayayım bari. Acıkmıştır Ayşe. Şöyle aşağı ineyim de bari. Ah. Ah.
İyi ki doğdun Melisa.
Ah.
İyi ki doğdun Melisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Anne iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun anneciğim. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Üfleyeyim. Dilek de tutayım.
De bakalım.
Dilek tutacağım bir de. İnşallah aileme hiçbir şey olmaz. Amin. Hüfler. Ailemi çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma eğer yeni denk geldiyseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü videom var. Hepsine like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada yanımdakinin ismi Kürşat. Gerçek ismi. Ve onun da kanalı var. Mr. Kürşat yazarak onu da bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize bay bay.